Sizi tanıdığıma çok sevindim Şeniz Hanım. Tekrar görüşmek üzere.
Teşekkürler. Kaçıncı kat demiştiniz? Siz kapıda bekleyin lütfen. Bir dakikan var. Giyin ve kaybol.
Siz, siz Cenk'in annesiniz.
kırk saniye. Hızlı sayarım. Güvenlik kapıda.
Cenk, Cenk duşta.
on saniye. Yaka paça atarlar seni. Rezil olursun.
Oğlum manyaklık da sana çekmiş.
Paçoz.
Uyanmaya hazır mısın güzel?
Zevklerinde ciddi bir düşüş görüyorum. Çok üzücü.
Ne bu anne şimdi, baskın mı?
Hayır. Ziyaret. Bir çeşit iş ziyareti. Giyinsen iyi olur. Mahremiyet açısından.
<laughs> Ne yapıyorsun anne sen?
Ben bir şey yapmıyorum. Sen eve dönüyorsun.
Sebep?
Çünkü evsizsin.
Aa, benim evimdeyiz şu anda.
Sen benim evimde. Yani daha doğrusu derneğin evindesin.
Çok iyi. Ne yaptın? Evimi satın aldın değil mi? Çok iyi.
Yerleşmişsin ama kontrat bile imzalamamışsın. Büyük tedbirsizlik. Sana hiç yakıştıramadım ama benim işimi kolaylaştırdı tabii.
Ya bu seninki de boşa masraf ha. Vallahi. Bir dahaki sefere kiralamam, alırım. Ha eğer cimrilik yapmak istiyorsan bütün oteller benim zaten değil mi?
Hı hı. Hangi parayla? Kontrat bile imzalamadan bir gecede lofta yerleşiyorsun. Bu senin gücün mü? Cenk'e tanınan bir imtiyaz mı yoksa Cenk Karaçay'a mı? Baban olmadan bir hiçsin. Babanın bir telefonuna bakar. Hesapların dondurulur, kredi kartların iptal edilir. Hatta altındaki arabayı bile kaybedersin. Ben babanı karıştırmak istemiyorum. Ama mecbur kalırsam. Oğluma kavuşmak için. Yeniden gerçek bir aile olabilmemiz için ne kadar sert davranmam gerekiyorsa o kadar sert olur.
Yeniden gerçek bir aile olmak için. <laughs> Ya sen buna gerçekten inanıyor musun ya? Ha? Ne olacak? Ben eve döneceğim. Sonra biz yeniden gerçek bir aile olacağız, öyle mi? Buna inanıyor musun? Ha? Peki buna hazır mısın anne? Hazır mısın? Oğlunun eve dönmesine hazır mısın?
Adam resmen geldi gitti gık diyemedik. Dedim sana oturup seyretmeyelim, yanlarına gidelim diye. Dedim sana ailenin büyüğü olarak çık şu adamın karşısına konuş diye. Ama nerede? Bir ağırlığını koyamıyorsun babaanne.
Ağırlığın mı kaldı kız? Baksana anana. Gık desem kesecek başını. Görmüyor musun?
Yok ya, ben böyle durup Civan Bey'in çıkmasını bekleyemeyeceğim. Ben gideceğim, konuşacağım annemle. Annem de bana her şeyi anlatacak.
Bunlar Agah'ın adamları değil mi? Geri gelmişler.
Ya anlatmayacak mısın anne? Tutuklu yargılanacak dediler. Mucize gibi nasıl çıkacak?
Ben söylediklerimin arkasındayım. O herifin kızı da vardı diyorum yanımda. Söylüyoruz ama duyan yok.
Oğlum, oğlum. İyi misin yavrum? Bir şey yok değil mi?
İyiyim, iyiyim.
Bir şey yok.
İyiyim anne ben. Anne, bak bu işte bir dümen var. O herifin kızı da yanımdaydı. Herkes gördü ya.
Kimin kızı? Kim vardı yanında?
O şerefsizin kızı. Dini imanı para olan şerefsizin kızı. Anne arabayı da o aldı. O aldı bana kullandırttı. Ben onun için dövdüm. Dayak yemesin diye dövdüm. Kazayı da o yaptırdı. Bile bile yaptı ya. Ya herkes gördü gık demedi ya. Ben söyleyeyim niye gık demediklerini. O herif geldi buraya bastı parayı. Ha bunun gibi herkesi satın aldı işte.
Tamam oğlum. Tamam. Yeter.
Civan serbestsin işte, niye bağırıp duruyorsun hala?
Kızım sen hala konuşuyor musun lan? Lan sen anamın yüzüne nasıl bakıyorsun? Bak hareketlere bak. Bak seni sopa manyağı yaparım ha.
Tamam Civan, tamam.
Anne bak bu kız da ağzını açıp konuşursa ben harbiden sopalayacağım bunu.
O kız benim kızım. Senin de kardeş. Biz ömür boyu hep yüz yüze bakacağız. Şimdi gideceğiz. Uzun uzun konuşacağız sonra.
Gideceğiz de nereye?
Oraya.
Nereye anne? Nereye?
O adamın evine.
Adalet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.